Ihsan eyle, hayırlı kazançlar nasip eyle, her türlü görünür görünmez kazalardan ve belalardan, güç yetmez ve takat yetişmez, akla hayale gelmez musibetlerden onları ve cümlemizi koru ve muhafaza.
Güzel bir sezon diliyorum. Bugün otuz bir, otuz bir Ağustos. Bu akşam yirmi dörtten itibaren tüm balıkçılar av yasağının bitmesi, deniz av yasağının bitmesiyle beraber denize açılacaklar. Burada geldik hepsine Vira Bismillah dedik. Herkes heyecanlı, biz de heyecanlıyız. Bol bereketli bir sezon olmasını diliyoruz. Her şey gönüllerince olsun.
İşte o ara eksiklerimizi tamamladık. Yine bir ümitle Allah'ın izniyle bu hastalığı atlatarak yeni sezona tekrar hazırlıklar yapmaya başladık. Ee, bir eksimiz kalmadı tabii, uzun süre olunca yasak. Bize bizim erken kapatma kontağımız altı ay uzun süre oldu bizim için. Bütün tadilatlarımızı yaptık, tüm hazırlıklarımızı yaptık. Gemi bakımları, radarlarımız olsun, bakımlarımız olsun, tayfası olsun, personel olsun, reis olsun. Herkes en iyi şekilde yeni de yeni bir ümide, yeni de ümide denize çıkmak için, e, Vira Bismillah demek için, yelkenleri fora etmek için. Bu sene yine iddialı konuşuyorum, büyük konuşuyorum. Çok büyük palamutçuluk olacak Allah'ın izniyle. Yani hep zengin yerdi şimdiye kadar bazı balıkları. Bu sene Allah'ın izniyle palamut balığı zenginden tut fakire varana kadar herkes yiyecek.